İnsanoğlunun vardır iki çift gözü ve onun üstünde vardır iki çift kaşı. Karşınıza geliyor arıcının başı. Hikmet abinin yanındayız. Doğançay'daki yolculuğumuz devam ediyor. Bizim için arı sağacak. Yalnız benim alerjim olduğu için çok fazla işin içine girmek istemiyorum. Şu anda 75 yıllık eşi Hatice Hanım'la birlikte. Nasıl yok? Bir dakika dur. Hikmet abi neye bakıyorsun? Hikmet abi şu an ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şu an?
Arı sağıyoruz. Arı sağıyoruz.
Arı sağıyoruz. Sağmaya başlamadık.
Evet, sağıyoruz.
Bir kontrol yapıyorsun.
Evet.
Nedir?
Bakıyorum hanginde varsa ondan başlayayım şimdi.
Hanginde var?
Bakıyorum işte, kontrol ediyorum.
Bakıyorsun şu anda yok. Şu Hatice ablam ne yapıyor?
Bunlar da.
Allah'ını seviyorsan. Elin hamuruyla ne yapıyor? Gel Hatice anne şöyle. Şöyle yanıma gel. Nasıl uzak durarsın? Ben senden uzak durmam ki. Sen benden uzak dursan ben senden uzak durmam. Ne yapıyorsun?
Ben arılar üflüyorum, sakinleştiriyorum, bu da sağdır.
Ne yapıyorsun üflüyorsun? Diyorsun ki Hikmet abiye yol açıyorsun.
Ya yardımcı oluyorum.
Buna yardımcı olursun. Buna ne diyorlar?
Yardımcı, evet. Çoruk.
Körük diyorlar.
Evet.
Bunu ne yapıyorsunuz? Arıya bunu tüttürdü mü ne oluyor?
O arı sakinleşiyor, o zaman ısırmıyor.
Sakinleşiyor.
Evet.
Ne yapıyor? Böyle uyuşuyor.
Yani uyuşuyor.
Arıyı verme, böyle balı vermeye hazır oluyor.
Ha, doğrudur.
Doğru mu? Sen bunu yapmasan
Olmaz bunsuz.
olmaz. Bu adamın arıcılık yapmasından memnun musun?
Saldırır çünkü arı. Çok memnunum, onsuz olmaz, biz seviyoruz arıcı.
Adam nereye sen oraya mısın?
Tabii mutlaka.
Arıyı mı seviyorsun?
Yok, onca eşimi seviyorum da arıyı da çok seviyorum.
Şimdi ben gel gel Hikmet abi bir soru soracağım, gel Hikmet bir dakika dur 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 dur. Kaç yıllık evliyiz?
83'te geldik. He, 47 mi?
37 gel.
37, 37.
Hikmet abi ne yapıyor bu?
Ben eşimi tercih
Ara sıra Hikmet abiye de tüttürüyor musun bundan? Sakinleşsin.
Kızdığım zaman.
<laughs> Ne yapıyorsun? İki fıs fıs da onu atıyor mu?
Yok, iyi yok, biz çok iyi anlaşıyoruz, çok iyi geçiriyoruz.
Vallahi mı?
Ha, evet.
Mutluluğun sırrı ne?
Çok, çok mutlu olsun. Biz birbirimize saygımız, sevgimiz var.
O arılar dedi.
Arı da var, işte var zaten.
Eyvallah, bunlar arıyı da çok seviyorlar, birbirlerini de çok seviyorlar. Orijinal bir bal. Ne balı senin buradaki arı? Bal?
Benim bal Trakya'dan geldi bu arı.
Arıları gezdiriyorsun bir de.
Tabii ben Trakya'dan geldim şimdi. Bak sağmadım, şimdi sağacağım.
Trakya'dan geldin. Buralısın ama sen.
Buralıyım, evet.
Buralısın.
Buranın balını aldım. Trakya'ya gittim. Trakya'da sezon bitti, geldim. Bir dahakine nasip olur.
Geldin buraya.
Olay bu.
Eyvallah. Ne balı diyoruz buna?
Trakya balıyla kestaneyle karışık.
Kestaneli.
%20 kestane, diğeri Trakya.
Trakya.
Niye karışık diyeceksin. Burada süzerken yavrulu balları, yavru olan gözlü balları alamıyoruz. Trakya'ya gidiyoruz. Trakya'da yavru çıkıyor. Balın üstünden bal ilave ediyor hayvan.
Geliyor.
O oluyor karışık.
Buranın da değerli dostlarımız Doğançay dedim mi akla da kestane gelir. Peki ortalama 1 kilo bal kaça veriyorsun mesela?
200 lira.
200 lira.
Buranın balı.
Buranın balı.
Bunu 60 liraya veriyoruz. Trakya. Buranın balını 200 lira. Şimdi orada.
Bu şimdi buranın balı mı? Bu Trakya.
Buradaki bal evde, burada numunelik de var.
Tamam. Eyvallah.
Buranın balı burada numunelik var.
Ama iyi bir bal da 150 liradan aşağı olmuyor, doğru mu?
Olmuyor, olmuyor, doğru.
Olmuyor.
150 lira.
Kaç yıldır arıcısın abi?
Ben aşağı yukarı 40 sene var bu fenli kovancılıkta.
Bizde babada, dededen beri arıcılık var.
Bu işi yaparız.
Karakovan vardı, fenli.
Sen de arıcı bir adama aşık oldun.
Yok o öyle değil de. <laughs> O beni Trabzon'dan geldi aldı yani o sonra arızıydı yani o aşk.
Nasıl değil de ya? Arıcı diye gittin işte.
He evet.
Ekmeğini arıdan çıkarıyor. Arı gibi çalışkan dedin.
Evet çok çalışkan gerçekten çok çok çalışkan.
Değil mi?
Hiç durmaz.
Ondan dolayı abi nereden bulacağım böyle adamı?
Evet. Evet.
Sen de habire körüye basıyorsun. Ne yapıyorsun? Bizi sakinleştiriyorsun ha. Biraz da bana yap, biraz da bana yap.
Yok o.
Ben de sakinleşeyim. Benim de durumum iyi değil. Değerli dostlar, şu anda terledik. Doğançay Dağları'nın yamaçlarındayız. Annemle babamız, abimiz, büyüğümüz ne yapacaklar? Şimdi bal sağımı yapacaklar. Ben çıkıyorum aradan çünkü bal sağımında üstüme kıyafet giymem gerekiyor. Kameraman arkadaşım Murat'ın güzel görüntüleriyle bal sağımını, orijinal bal sağımını ekranlara getiriyoruz. Evet Hikmet abi, vallahi böyle santim santim, ilmek ilmek işliyorsun.
İşlemiyorum, söküyorum. <laughs>
Söküyorsun. Ne yapıyoruz abi şimdi? Neyini alıyoruz?
Şimdi balı mühürünü alıyoruz.
Mühürünü alıyoruz.
Arı mühürlüyor bunu, kapatıyor doldurunca.
Evet.
Biz de mühürünü alıp makineye vereceğiz şimdi.
Şimdi buna mühür alma mı diyoruz?
Evet.
Bunu yapmadan olmuyor diyorsun.
Bunu yapmasan çevirirsin, hiçbir şey çıkmaz.
Ha, gözenekleri açıyorsun.
He, gözenekler
Ondan sonra içindeki ballar
atacak makine. Biz de onu alacağız.
sağım makinesinden saf bir şekilde çıkacak.
Aynen.
Yani bu işlem olmadan olmuyor diyorsun abi.
Bu işin ondan olmaz hep.
Peki bu ne oluyor abi?
Bu mu?
Evet.
Tarak bu.
Hayır hayır. Şey, bundaki bal ne oluyor bu?
Bunu da koyuyoruz. Şimdi organik bal diyorlar ya.
Evet.
Organik balın ta kendisidir bu. İçinde bunun bir mum var. Bunda yok. Bunu arı kendisi yapıyor. İçinde biz bir yol gösteriyoruz, o kadar.
Şimdi bu hazır mı?
Bu hazır. Bunu, bu sağma hazır.
Bu sağım hazır. Getiriyoruz.
Arı bal akmasın diye şu gözenekler yukarı meyilli yapar. Böyle durduğu için. Biz de böyle koyarız. Bu tarafa döndüğü için
Rahat çıksın diye.
rahat çıkması daha kolay olur.
Evet Hikmet abi, şimdi getirdik ikinci peteği.
Karşısında eşit olarak bunu koymasan olmaz.
Eşit, evet.
Ya 4 ya 2, 3 olmaz.
Evet.
Şimdi çeviriyoruz.
Çevirelim bakalım.
Makinenin içini görebilir misin bilmiyorum. Bana bırak.
Evet, yavaş yavaş makinenin içine dökülmeye başladı.
Evet, bana bu mesafeyi ver. Bak kestane kokuyor, farkında mısın?
Evet.
Abi,
Evet, şu anda mis gibi kestane kokusunu alıyoruz değerli izleyiciler. Ortalama bir petekten ne kadar çıkıyor Hikmet abi?
tam dolu olursa 2 kilo çıkıyor. 2,5'a yakın.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda gerçekten tam bir böyle kestane kokusunu alıyoruz. Balın kokusunu alıyoruz. Aşağıda da bal birikmeye başladı. Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda durduruyoruz yavaş yavaş. Evet, bal aşağıda birikti. Allah'ım şu güzelliğe bakın. Şu anda boşaldı %80'i 90'ı.
Boşaldı.
Bunun da yine aynı şekilde şöyle görelim.
Aynen.
Peteklerin içi ters düzde yapıyoruz. Boşaldı. Bal da aşağıda yemeğe hazır değerli dostlar.
Birikti.
Hay maşallah diyorum. Alın size orijinal %100 her şeyiyle Doğançay balı.
Evet.
Parayı buldum be Hikmet abi.
İnşallah.
Parayı buldum be abi. Şu an para akıyor değerli dostlar. Bu gördüğünüz sarı altın. <laughs> İlla çeyreğe gerek yok. Beşi bir yerde gerek yok.
Aynen.
Aha size altın.
Kap doldu, onun için kesiyorum.
Doğru mu abi? Evet, şu güzellik. Herkes nasibini yer değerli dostlar. Bugün de bizim nasibimizde bu varmış. Tut abi, tut abi. Evet, size müthiş bir bal. Bizler için gerçekten A'dan Z'ye dört dörtlük bir bal çekimi yaptık ilk defa sağımına kadar.
Evet.
Ne yapıyorum? Şifa niyetine inşallah.
İnşallah, bismillah.
İlk defa böyle Bismillah diyerek
Ama kaşık. Ama oradan büyük kaşık vereyim sana istersen.
gömüyorum. Abi eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.